Evet müdürüm, mesire alanlarında çokça görüyoruz, çöp yığınlarını görüyoruz. Fethiye Belediyesi'nin de mobese kameralarıyla bu işlere ceza keseceğini öğrenmiştik. Bu işlemlerden gerçekleşen oldu mu? Ceza miktarları nedir? Hatırlatır mısınız?
Şimdi yaklaşık 300 tane bir işlem yapıldı. Bunların içerisinde sigara izmaritinden, büyük atıklardan var. Bahsetmişti başkanımız da. 2953 lira sigara izmariti için. Diğer araçlardan çöp atan vatandaşlarımız oluyor. Burada bizim sadece bizim kameralarımız değil, sizin kameralarınız da bizim için geçerli. İhbar niteliğinde işte işletmelerin, sizlerin kameralara çekmiş olduğunuz araç plakasıyla gözüken tespit edilen adresinde biz işlem yapabiliyoruz. Ya buradaki amacımız aslında bizim ceza kesmek değil, hep söylüyoruz. Çevremizin temiz kalması, kimse kirletmesin. Hele ki son günlerde görüyorsunuz çok ciddi orman yangınları var. Cam atıkların ciddi miktarda orman yangınlarına sebep olduğunu hepimiz biliyoruz. İnşallah bu konuda da duyarlılıklar devam ederler. Ya kimse çevresini kirletmez. Biz de bu Yarımada bölgesinde zaten onu vurgulamak istiyoruz. Çünkü orası kızılçamların olduğu bir bölge. Bu yaz günleri sıcak havalarda biliyorsunuz camın mercek etkisiyle ısınarak yangınlara sebep olabiliyor. İnşallah bunlara sebebiyet vermeden biz temizlik etkinliğimizi yapacağız ve insanlarımızı kirletmeyecekler. Cezalar caydırıcılığa başladı. Bunların güzel dönüşlerini alıyoruz. Maalesef toplumumuz cezalarla daha düzgün, stabil uyum sağladılar. Ama inanıyorum ki Fethiye halkı bu projeye ve Fethiye'yi temiz tutmak için vermiş olduğumuz çabalara destek verecekler. Ben buna inanıyorum.
Ceza miktarları ne?
Şimdi şöyle, sigara izmariti 2953 liradan, bahçe atıkları 10.000 liradan evlerde ve 159 bin lira maksimum bizim kabahatler kanununda kesebileceğimiz ceza 159 bin lira. Tabii bunun çevre kanunlarına cezaları ama çevre kanununda biz yetkili değiliz. Çevre Şehircilik Bakanlığı yetkili. Bu konularda biz sadece kabahatler kanunlarının cezaları kesebiliyoruz. Caydırıcılığı için bence bunun sürekliliği de önemli. Bir kere ceza kesmiş olup bir daha kesmeyeceğiz anlamına gelmiyor. Bu sürekli devam edecek. Aynı kişiye günde birden fazla ceza kesilebilir. Ama dediğim gibi inşallah cezalara gerek kalmadan Fethiye'miz temiz Fethiye olarak ismini duyuracağız.